Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Bilgi Sarmal Yayınlarına ait TYT Sosyal Bilimler branş denemelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar kaynağın içerisinde toplamda her biri 20 sorudan oluşan 30 tane deneme bulunuyor. Sorular YKS'de geçerli güncel kazanımlara göre hazırlanmış. Çoğunlukla yeni nesil ve hepsinin video çözümleri de mevcut. Video çözümlere ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. Bu sayede hatalarınıza anında dönüt alabilir ve çözümlerdeki püf noktaları da yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar sorular oldukça görsel anlamda desteklenmiş ve renkli hazırlanmış. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kitabın sonunda denemelerdeki hangi sorunun hangi konuyla ilgili olduğu tek tek verilmiş. Aynı zamanda doğru ve yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz, eksik olduğunuz konuları da ekleyebileceğiniz bir alan ayrılmış. Son olarak cevap anahtarı da burada verilmiş arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.